Hadi kalkın kızlar, ben Neslim Güngen.
Hey, hey, sen, sen,
Hey, hadi kalkın kızlar, ben Neslim Güngen. Dünya dar geldi, uzaya göz diktim ben. Hey, hadi kalkın kızlar, ben Neslim Güngen. Markamın adı belli, uzaya yazdırdım ben. Hey.
Adı Neslim Güngen.
Microblading kaşlara, ipek kirpik gözlere, dövme ister dudaklar, kalıcıdır makyajlar.
Hoş geldiniz. Afyon Şubem. Aşkım nasıl güzelsin. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Evet, devam diyoruz. Eğleniyoruz. Evet, Afyon'dayız. Her gün bir yerde açılıştayız. Çok güzel bir şekilde yüz şube olduk bugüne bugün. Türkiye'nin en büyük güzellik zinciriyiz. Bununla gurur duyuyorum. Ailem büyüyor ve büyürken büyümenin içerisinde yeniliklerimizle meşgul etmeden mutlu ederek büyüyoruz. Güzel güzel yeniliklerimiz de gelecek. Tek seansta beş kilo verecek cihazlarımız geliyor. Bir sürü bir sürü yenilikler. Valla ben doymuyorum araştırmaya. Her şey sizler için. Sizler mutlu olun diye. Teşekkür. Azerbaycan'da görüşüyorum tabii. Azerbaycan'a da gideceğim bir dahaki ay. Azerbaycan'da da açıyoruz. Katar'da açtık, Dubai'de açtık, Amerika'da var. Şu an her gün bir açılıştayız inşallah. Dünyada hedefimiz iki bin şube olmak. Sadece böyle yüz şubeyle sınırlı kalmak değil. iki bin şubeye alkış istiyorum. Evet, bugün bugün burada yüzde kırk indirim var. Birebir görüşmelerimiz ve çekilişlerimiz var. Afyon'da çirkin kadın kalmasın. Zaten çirkin kadın yoktur. Ufak dokunuşlarımız her zaman vardır. Bir de kitabımız çıkacak. Ben daha önce bahsetmiştim. Zorla güzellik olur diye bir kitap yazdık. Burada her kadına dokunmak istiyorum. Çünkü biz kadınlar çok güçlüyüz. Gücümüzün farkında olalım. Yaparız aşkım. Sen iste yeter ki. <laughs> Ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok soğuk olduğu için içeri geçelim. İçeride kurdelemizi kestikten sonra her zaman şunu söylüyorum. Her şubem benim için bebek. Açılalı on beş Ağustos'ta mı açtık? on beş Ağustos'ta bir ay oldu. Ee, bundan öncesi yoktu. Şimdi başlıyor film diyorum. Güzelleşmeye tüm kadınları Neslim Güngen'e Afyon'a bekliyorum. Birlikte kesiyoruz. Hayırlı olsun. Uğurlu olsun, bereketli olsun. Hayırlı, uğurlu, bol kazançlı, bereketli olsun diyorum. Neslim Güngen olarak güzellik kozmetik sektöründe yirmi üç yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeniliklerimizle sektöre rol model oluyoruz her zaman. E, imkansız ne varsa e, buluyoruz, arıyoruz, getiriyoruz. Mesela çatlağın tedavisi daha önce yoktu. Neslim Güngen sayesinde artık hem güzellik sektörümüze e, hem de birçok anlamda doktorlarımıza bu metodu getirdiğimiz için yeni bir e, iş imkanı açmış olduk. iki bin beş yüz kadına istihdam sağlıyoruz bu hususta. Yaklaşık yüz şubeyiz.
E, güzellik sektörünün e, kurucusu olarak yirmi üç yıldır bu sektöre rol model olarak iki bin şube olmayı hedefliyoruz. E, Afyon'da olmak da benim için çok e, güzel. Zeynep Hanım'la beraber güçlerimizi birleştirdik, iş ortaklığı yapıyoruz. Bugün buranın resmi açılışını yaptık. E, yeniliklerimizle ben her zaman şunu söylüyorum, kendi içimizde büyüyoruz. En büyük referansımız zaten e, sonuçlarımız. Ailem bir şube aldığında ikinci, üçüncü, dördüncü şubeyi de alıyor kendi içinde. on şube alan şubelerim var. Bu şekilde büyüyorum. Çünkü en önemli şey referans zaten. Hiçbir şey böyle şişirilmiş değil, gerçek sonuçlar veriyoruz, reel hizmet veriyoruz. O yüzden de bundan sonraki süreçte tek seansta beş kilo verdireceğimiz cihazla da karşınızda olacağız. Merkezlerimiz unisex. Bay bayan herkese bekliyoruz. Uygun fiyatla sizlere en güzel sonucu, net sonuçları vermek için biz hazırız. Afyon'dayız. Zeynep Hanım'la beraber burada kurucusu ve ekibiyle muhteşem, zaten hepsi eğitimlerini aldılar. Bütün ekibim, bütün aileme güvenerek rahatlıkla hizmet alabilirsiniz. yüzde kırk indirimi de kaçırmayın diyorum. Bir hafta sürecek.
Güzel. Efendim öncelikle e, size de hayırlı olsun dileyelim.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
E, burada neler yapılacak?
Tabii ki burada leke tedavisinden kalıcı makyaja, bölgesel incelmeden cilt bakımına, aynı zamanda Neslim Hanım'ın da söylediği gibi çatlak tedavisine dair bir sürü işlem gerçekleştiriyoruz. Ee, ki sonuçlarımız kesindir. Hiçbir sonuçta oynama veya hiçbir sonuçta e, gözden kaçacak bir şey yoktur. Hepsi gerçek, reel sonuçlarımızdır. Bütün e, danışanlarımız şubemize bekliyoruz. Özel indirimlerden faydalanmak ve özel hediyeleri kaçırmamak adına şubemize herkesi bekliyoruz.
Evet, Afyon şubemizin açılışını yaptık. Şimdi pastamızı üfleyeceğiz. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi sloganımız olmadan olmuyor. Güzelleşmekse gayen.
Adresin Neslim Güngen Afyon.
Afyon diyoruz. Herkesi Afyon'a bekliyoruz ve dileğimizi diliyoruz. Zeynep Hanım, Afyon'da biliyorum ki ikinci, üçüncü, dördüncü şubeyi açın. İnşallah. Bütün kadınları güzelleştirelim, dokunalım bütün kadınlara. Yalnız kadınlar diyorum, kadınlar beyler, beyler küsmesin. Bir tane bir tane üfleyelim. Dileğimizi diliyoruz. Beş şube diledim ben. Siz ne diliyorsunuz? Herkes kendi farklı. Hadi. Hadi o zaman oldu on beş. Kocaman alkış. Moment korkuyorum.